Bu gece sabah ezanından önce bunları toprağa gömeceksin. Sana vereceğim duayı da eksiksiz bir şekilde okuyacaksın. Sonrasında Allah'ın izniyle her şey yoluna girecek zaten.
Bu adam bildiğin üç harflere karışmış.
Muskayı takacaksın çünkü tenine değmesi gerekiyor.
Sekar nedir bilir misin?
O abi kimdi biliyor musun anne?
Yapma ne olur! Yapma! Git buradan! Git!
فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Alemlerin sahibi razı gelmedi yaptığımıza. Biz aracılar da azapları altında ezileceğiz. Yazılan yazılmış, mürekkep kurumuş.
Sekar seni de almadan git.
Senin yüzünden gitti! Sen değil misin bağ üstüne bağ yapan? Şimdi de utanmadan Rabbine mi sığınırsın?
Sekar nedir bilir misin?